Ucunu görmem lazım. Tamam olur. Tamam, şunu bir de arkaya mısırları, mısırları var. Şu figürleri
Ben e, iki yaşında falan resim çizmeye başlamıştım. Bunu ailem keşfetmişti. Kalemi ilk tutuşumda doğru tutmuşum. Bundan çok etkilenmişler. Bir de çizimlerim hep mantıklı olmuş böyle. E, öylece karalama yapmak gibi resimler olmamış. Annem de bunun üzerinde beni bilim sanata yollamaya şey yap, karar vermiş. Birinci olduğumu duyduğum zaman gururlu ve önemli birisi gibi hissetmiştim. Resim çizmek belli noktalarda, belli ruh hallerine göre iyi gelebiliyor. Bazen de kötü geliyor, hiç sevmeyebiliyorum. Çünkü bazen oluyor çok sıkılıyorum, hiç çizmek istemiyorum falan. Bazen de oluyor çok çizmek istiyorum, yeteneğimi hatırlıyorum, e, gururlu hissediyorum. Bu konu hakkında daha çok şey yapmalıyım, e, çalışma yapmalıyım falan hissediyorum.
Çinlilerin, Japonların e, fırça darbeleriyle sulu boyaları yaptığını. Oralarda onu yapmanı istiyorum. Small Montmartre of Bitola e, tam adıyla, yani küçük Montmartre, e, Bitola'nın küçük Montmartre'si. Montmartre is, e, ismi de Paris'teki Montmartre tepesi, sanatçıların gelip oturduğu ve e, orada çeşitli sohbetleri ve sanat ortamını gerçekleştirdikleri bir ortam olduğu için dünyanın en bilinen e, sanat e, insanlarının buluştuğu tepe. Oraya e, atıfta bulunarak küçük e, Makedonya'nın küçük e, Paris'i adı altında böyle bir ismi var. Hikayesi bu. Dünyanın en prestijli yarışmalarından biri, çünkü çocuklara çok büyük bir değer veriyorlar. Sanat eserlerine, onların yaptıkları eserleri galerilerinde sergiliyorlar ve aynı zamanda ödül alan çalışmaları ve atölyeleri ülkelerine davet edip dünyanın en prestijli atölyelerini seçip davet edip orada çeşitli e, seremonilerle sanat e, sunumları gerçekleştiriyor. Makedonya'da yapılan bu yarışmaya bu yıl seksen ülke katıldı ve çok, bu çok büyük bir katılım ve sekiz bin eser arasından e, seçildi eserler. E, öğrencimiz de yaptığı çalışmayla birlikte e, bu eserler arasında Altın Palet Ödülüne, yani dünya birinciliğine layık görüldü eseri. E, tabii dünya e, çocukları ne, hangi e, şartlarda resimler yapıyor, sanatın ne aşamasında, e, atölyeler e, neleri konu alıyor. Bunlar benim tabii ki e, mesleğim gereği ilgi alanım. Çocuklarla resim yaparken de kendi yaşadığımız e, Doğayı, kendi yaşadığımız tarihi, kendi yaşadığımız coğrafyayı görmeleri, tanımaları, kendi e, tarihinden yola çıkmaları benim için çok önemli bir kriter. Öğrencimiz Betül de resim alanında gerçekten kendi akranlarının üzerinde bir performans sergileyen, e, konuşmadan çok, yazıdan çok kendini resimle ifade edebilen e, bir e, öğrencimiz. Bütün mesela ben e, okuldan işte okula geldiğimde sıramın e, masamın üzerinde Betül'ün çizimlerini görebilirim. İşte ya da e, çıkarken Betül tahtaya benim bana ait e, küçük notlar resimle bırakmış olabilir. Kendini resimle ifade edebilen bir e, dili var e, Betül'ün. O nedenle e, onunla birlikte çok güzel işler e, yapıyoruz.
Bu sene. Hadi, hadi bakalım, gözün aydın bakalım.
Evet, bakalım şey.
Doğa manzara fotoğrafçısıyım ama son beş altı yıldır insanda çalışıyorum. Böyle bir fotoğrafın dünya çapında bir derece alması beni çok mutlu etti. Çok heyecanlandım. Hatta şöyle ifade edeyim kendimi, ben yarışmalara katılmıyorum, fotoğraf yarışmalarına katılmıyorum. Ama bu şekilde bir öğrencimizin fotoğraftaki duyguyu görüp de onu resmetmesi beni çok duygulandırdı.
Gece yapacağımız için şunlara e, koyuluklar ekle ama koyuluklarda.